Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün aylar sonra Brawl Stars'a girdim arkadaşlar. Ve size bir video çekmek istedim. Biliyorsunuz YouTube kanalıma bayağıdır eğitim sistemi yüzüne bayağıdır giremedim. Bayağıdır video atamadım. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. Ama tekrardan yan yanayız arkadaşlar. Tekrardan videolar atmaya, sizlerle olmaya devam edeceğim. Elimden geldiğince size videolar göndermeye devam edeceğim arkadaşlar. Eğlenmeye devam edeceğiz inşallah. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz Brawl Stars'ta bir Master Race, yani 1000 Master Race şeyleri etkinliği için şey geldi arkadaşlar. 10 tane star hediyesi, bir tane mega kutu, kupa kutusu geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunları açacağız arkadaşlar. Ve sizden ricamız arkadaşlar, videomuzu aşağıdan beğenip kanalımıza aşağıdan abone olup bildirimleri açıp ve güzel bir yorum yaparsanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz. Ve biliyorsunuz arkadaşlar, katıl butonumuz da var. Üye olanlar da arkadaşlar beraber dostluk savaşları da falan yapıyoruz canlı yayınlarda. O etkinliğimiz de devam ediyor. O zaman arkadaşlar fazla lafı uzatmadan 10 tane star hediyesini açmaya başlayalım. Hemen şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Yavaş yavaş açalım arkadaşlar. Ender geliyor ilkimizden. Güzel bir şey gelmedi. Devam ediyoruz. Şey yapıyoruz. İnşallah arkadaşlar biliyorsunuz video gönderemedim. Bunun sebebini de bir canlı yayında açıklarım yani sorarsanız. Bayağıdır atamadım zaten biliyorsunuz. Bir Minecraft oynayalım dedim. Onun da videosunu göndermiştim. Ve telefonu sıfırladım arkadaşlar. O dünyada öyle bir şekilde gitti. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse biz Brawl Stars'tan devam ediyoruz, ilerliyoruz. Hemen şunları açıyoruz arkadaşlar. Full ender geliyor arkadaşlar. Bir şey gelmiyor ki. Hemen açıyoruz. İlkimizden de ender geliyor. Açmaya devam ediyoruz. Süper ender geliyor ve bitti arkadaşlar. Bir tane sezon kupa kutusu var arkadaşlar. Mega kupa kutusu. Konuşamadım bir türlü. Garip geldi bir an ismi. Bugün sizlerle bunu açacağız arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Kaç yazacak? 12 yazdı arkadaşlar. Yavaş yavaş açalım arkadaşlar. 50 mücevher, elmas, güzel. 4 de parlıyor. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve Sprout'ın kostümü geldi arkadaşlar. Şeytani Sprout'ın kostümü geldi. Hemen açıyoruz arkadaşlar. Rozetlerle simgeleri falan geldi. İyi yani, idare eder arkadaşlar. Arkadaşlar bir yan hesabımız daha var. Ondan da açalım. Hem video uzun olsun, hem de bakalım ondan neyi çıkacak. Hem onu tartışırız.
Ve arkadaşlar bu hesabımızda da giriyoruz. Sezon bittiği için kupa kutusu veriyor arkadaşlar bize bir tane. Hemen onu bir açalım arkadaşlar. 3 yazacak yani. 3 yazıyor, 2 de parlıyor ve tıklıyoruz ve gaz geliyor arkadaşlar. İyi iyi, gazın gelmesi iyi oldu. Kostümü iyice gaz. Yani dandik kostüm de. Neyse, süper ender bir tane şeyimiz var. Açıyoruz, ondan da altın geliyor. Hemen günlük seri hediyemiz var. Hiper şarjımız var arkadaşlar. Açıyoruz. Max'in hiper şarjı geliyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde açmaya devam ediyoruz. Bakalım arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Hemen 10 tane star hediyemizi açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Hadi gel ya. Bu arada burada takılıyor nedense arkadaşlar. İlkimizden destansı geliyor arkadaşlar. Tıklamaya devam ediyoruz. Ender geliyor. Tekrar tıklamaya devam ediyoruz. Ender geliyor. Bir tane daha açıyoruz. Süper Ender geliyor. Bir tane daha açalım. Destansı geldi arkadaşlar. Shelly'nin emojisi geldi. Açalım. Ender full arkadaşlar. Ender geliyor ya. Bakalım, bu da bir şey değil arkadaşlar. Full ya, hadi bir efsanevi olsun. Hadi bakalım, bu da takip videoyu izleyen kişinin adına değil. Bir tıklayalım. Sağ göz, sol göz, ağzına tıklayalım. Full Ender geldi ya. Hadi o olmadı, bu olur belki. Tıklıyoruz. Bir de köşelerine tıklayalım. Bir zamanlar öyle bir taktik vardı. Bitti mi bitmiş ya. Neyse, hemen kutuyu açalım arkadaşlar. Bakalım ondan ne gelecek. Hemen hızlı bir şekilde açayım arkadaşlar. Bakalım ondan ne gelecek. Tıklayalım arkadaşlar şöyle bir defa. 12 yazdı. Bakalım bundan ne gelecek. Mücevher geldi. DP geldi. 50 mücevher daha, 50 mücevher daha. DP katlayıcısı, DP katlayıcısı, elmas, mücevher, tıklıyoruz ve tavşan peni geldi arkadaşlar. İyi arkadaşlar, iyi, tavşan peni iyi yani. Ben seviyorum tavşan peninin kostümünü. Kötü olsa da yani ben seviyorum arkadaşlar. Yani bayağı iyi iş tasarlamışlar. Ve arkadaşlar şu fırsatları da alabilirsiniz. Bu Mecha Leon'u bu fiyat alamazsınız arkadaşlar. Bunu hemen alın bence eğer elmas olan taşı olan varsa. Burada Mecha Edgar var. Mecha Crow var mı? Bir bakayım hemen. Mecha şey var, Mortis var. Mecha Bo var, Mecha Crow var ama o paralı arkadaşlar. Normal parayla alabiliyorsunuz. Burada en iyisi Leon veya Colt arkadaşlar. Mortis sevenler Mortis alabilir tabii ki de. Ha, ben Leon alırdım arkadaşlar veya Colt'u. Üçüncü seçeneği onu koyardım bana sorarsanız. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, hoşça kalın, bay bay.